İşte onun kazan lambasının onun burası. Buradan sonra he he bak bak etrafını sarmışlar. Şu an var ya buradan aşağı düştüğümüz zaman direkt yok evet.
Tam şu dalın kenarında.
Hı-hı. Ben elimi bile soktum bunların altına. O zaman bak bak üçgene üçgen görüyor musun? Küçük bir üçgen var, görüyor musun orada? Hiç kimse bilmediği bir tılsımı çözüm tamam. Yusuf abi orada telefonla konuşuyor yine.
Tılsım var mı? Ben ne dersem benim dediğimi uygulayacak. Bunları yenmek için ben ne dersem onu yapacaksın.
Olmayacak bir şey, yanlış bir şey yapıp da başımızı belaya sokmayalım. Onun üstünde de bence bir şey varmış.
Gel. Arkamdan nasıl var?
Ha, Müslüman cinlere göre mi? O neyle yazılmış abi? Kanla mı? Bu Müslüman olarak cin varsa mı?
Burada herhangi bir